افغانستان که هست جنگ طالب داره، داعش داره، هزار گروه در افغانستان هست. افغانستان خودش هم وسط خود جنگ در افغانستان آرام نیه. ما به خاطر مجبوری و از بیکاری و از جنگ فرار کردیم آمدیم ترکیه. به خاطر ما کار بیتیه دو لقمه نون در بیاریم.
یه ماه ما 2 روز کار نمی‌کنیم، یه ماه 2 روز کار نمی‌کنیم، آدم کار نیست دیگه، ما کمریک نداریم. 2 ماه میشه که وطن خواب هستیم، هیچ کار ما نیست.
Bazı insanlar oluyor, bizim paramızı vermiyor. Mesela şu anda ben kendim 3 senedir Türkiye'de çalışıyorum. Ustalarımı da tanıyorum, her gün arıyorum, şey yapıyorum. Diyorum ki ben param ne olacak? Bugün annem hasta diyorum, bu şey diyorum. Tam memleketten gelmişim buraya kadar. Yani sıkıntı yaşıyoruz. Bazen arıyorum diyor ki açmıyor, param falan yok diyor. Arama sorma diyor, beni çok diyor, rahatsız etme diyor.
Mahallemizin nüfusu 19.500 civarında. Afgan, Suriyeli, İran, Irak, Pakistan, yabancı uyruklu vatandaşlarımız da tahmini nüfusu da 5.000 civarında. Yani 25.000 kişilik bir mahalle olduk onlarla beraber. Yoğunlukla Afganlar yaşıyor mahallemizde. Buradaki yoğunluğun sebebi amele pazarı, işçi pazarı yakınımızda olduğu için yeni mahallede daha çok ikamet ediyorlar. 10 yılı aşkın süredir mahallemizde ikamet ediyorlar. Bu zamana kadar bir sorun yaşamadık.
2002'de Türkiye'ye geldik. O günden bu yana çalışıyorduk. Orada burada milletle çalıştık, çalıştık. Baktık ki çoğu yerde çalışıyoruz. Sigorta yok, şey yok, sırsı varlığımız yok. Çalıştığımızda kanunen bir şey de dava edemiyoruz. En sonunda kendi işimizi kurduk. Elhamdülillah öyle işte uğraşıp duruyoruz öyle esnaflık.